Arkadaşlar, ben bugün sizlerle ne yapacağız? <clears throat> Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle gerçek hayata başladık arkadaşlar. Gerçek hayat gerçek hayat değil. Ölüyoruz zaten şu an. Şu koyunu öldüreyim. Ben demir falan bir tane var zaten arkadaşlar. Diamond'lara herkese verdik. Demirleri de benim gerçek hayatta bayağı gerçek hayat diyorum. Borsa bayağı bulmuş. Oradan getirdim. Oradakileri ben gerçek hayatta ben sildim zaten arkadaşlar. Game mode'dan aldım onları da. Geliyor yani. Ne? Şimdi arkadaşlar yemek bulalım. Yemek bulmam lazım. Açım aç aç, ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum ben. Sayılabilir. Burada elma olması lazım. Düşmüştü galiba oraya bir tane elma. Abi açım ya, ne yapacağım? Az be ya. Gidiyorsam burada doğru değil mi? Ya spawn point. Ben burada doğdum. Bir şey olmaz. İşte o kadar basit arkadaşlar. Burada doğacak. Doğacağız artık. Yemek gel buraya lan. Os. İki tane. Azıcık yemek avlayalım. Dükkanlar açılacak da <clears throat> daha var. Muhtar da söyleyeceğim arkadaşlar ya video sonunda ya da cuma ya da cumartesi söyleyeceğim. Bir video atarım demek ki söylerim. Şimdi arkadaşlar ben gideyim şuradaki hayvanları öldüreyim. Bu zor çıkacaklar ama ne yapalım yani şimdi. Mahmut'tan yetkinmeye falan gemide giremiyorum. Giremeyeceğim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar?
Öyle. İşte gördüğünüz gibi burada da koyu meşe ağacı şeyleri falan var. Çöle gideceğim arkadaşlar. Çöl de var burada, gösteririm ben şimdi. Bu bölüm böyle bir tanıtım olacak bunun. Arkadaşlar ben ekmekçi dükkanıyım. Söyleyeyim. Burada şeyler alacağım. Muhtarı da söyleyeyim mi? Muhtarı videosunu mu söylesem? Yani şey neyim yani şimdi söylersiniz. Onun videosunu söylesem daha iyi olur bence. Ya da cuma ya da cumartesi. Ya da akşama. Söyleyeyim yine arkadaşlar. Taş var. Taş lazım bize. Taş yok. Odunları da alayım. Ya muhtar yokken azıcık şöyle bir etrafı bozabiliriz yani. Derken yani istediğimiz yerden odun alabiliriz. İstediğimiz yeri böyle şey yapabiliriz yani. Bölgeyi bozabiliriz. Sonra zaten muhtar gelecek, bir şey yapmayız. İşte ben videoda çok güzel bir şey düşündüm. Onu uygulayacağım. Tabii ki de videoda uygularsam. Takip muhtarı söyleyeceğim zaten video sonu belki. %95 videoda söylerim. Şimdi söylerim. %2 Cuma. %3 boş ver. <laughs> Allah sen öl lan. Yemek lazım, öl öl. Var herhalde. Bak arkadaşlar %85'i video sonu. %5'i Cuma. %5'i cumartesi. %5'i kaç oluyor? Boş ver, hiç hesaplayamayacağım. <clears throat> 100 oluyor. Zaten bu akşam ben bu akşam ha bu akşam da bak, bu akşam söylemek ne istiyorum? Şimdi muhtar olan kişi söyleyeceğim. Ben muhtar olmak istemiyorum diyecek. Sonra ben muhtarı değiştireceğiz. O da demeyecek. Vallahi döveceğim hepinizi. Döveceğim onları. Onun için biraz düşüneyim. Ona göre yani. Benim okul var zaten, sorarım onlara da. Buradaki kişiler tabii ki de. Sorarız, yaparız yani. Sıkıntı olmaz. Şunu eksik zehirlemedik. Azıcık da odunlar dönüştürelim şöyle. 62 tane odun var. Fırın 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 yapmam lazım. Fırın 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 yapmam lazım. Bana toprak çok lazım olacak arkadaşlar. Tarla yapacağım ya onda.
Yeter. Çık. Dur. <clears throat> Şimdi çıkabiliriz. Ya bu gitti kurtuldu. Adam diyecek Allah Allah. Ben bana Aziz'i atlamıştı. Atamasa bir şey yapayım. Ben bunu kurdum. O ben onu atlarım. Şurada burada. Teleportu ben yapabiliyorum zaten sadece. Çaktırma. Çaktırmayalım arkadaşlar. Adamların gizli bir şey olunca girmeyecekler. Şaka. Ya şaka ve ya sadece böyle madende mahsur kaldığımda çıkamadım diğerlerine teleport olacağım. Arkadaşlar Age of yapalım mı? Ya azın. Ay, like atın bakayım. Age of gelsin mi? Age of gelsin mi gelmesin? Like atın. Hayır, like'lerle diyorum. Bu videoya 5 ya 10 like gelirse devam ederim, zaten edeceğim. Boşuna yapmadık bu evleri. <laughs> Uf, 16 tane taşım var. Onları tabii ki de hemen. 2 tane fırın. Şuraya koyacağım, boşver. Falan buradan kullanırız ya. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu arada 8 dakika olmuş. Bak oğlum bak, nereden geliyor ses? Time set. Daha yapalım. Kill yazarak öldüm. Arkadaşlar bir de bunda para yok. Bank olacak. Mesela bankadan demir mi satıyorsunuz? 10 liraya mı demir satılıyor? Mesela sen bir tane demir sattın, 10 lira aldın. Mesela buraya ben hemen şöyle yapıyorum. Ya bununla ya da euro ile yapıyorsunuz. Ben buna yapmak istiyorum. 10. Bunu da yapalım. Bu ne? Bu da mı? 10. Bir de bunu yapabiliyorum. Bakın 10 TL. Böyle tam para gibi durdu da. 10 euro. 10 TL. Tamam ya sen de seversiniz de gitsin. Bunları söyleyeyim şuradan. Yani bunları gelince yaparsınız.
Şimdi arkadaşlar bunu bozuyorum, döverim. Nereden geliyor lan o ses? Vallahi nereden geliyor, öldüreceğim. Buradan gelmiyor. Bundan şey gibi oldu ya. Biftek var burada. Bunları pişirelim. Şöyle bir sandık mı yapsam ya? İki tane sandık yapayım şuraya. 6 tane odun kaldı lan. Ama vallahi hep ihtiyaçları ben gerçekten başka bir şey olmaz. Boşaltayım onu. Öyle yiyelim bifteklerimiz. Aa, bir kere doyurdu lan. İyiymiş lan, bir şey olmaz. Keşke hiç toplamasaydım. İşte bu arada 10 dakika olmuş zaten. Şimdi bu pişene kadar. Koysun, bu burada kalsın. Ben yerim beni. Buraya koyuyorum arkadaşlar. Lazım olan buradan alsın ama koysun yine. Şimdi şöyle bir şu çölü de göstereyim sizlere. Bitiririz olmazsa videoyu birazdan. Toplarız sonra gideceğiz zaten. Ben oraya özellikle ilk açışımda ilk kez kurdum burayı. Bunlar çıktı, iyi oldu Allah. Şöyle gidelim arkadaşlar. İstediğim kişi teleport olabileceğim. Şu olay da olsaydı mesela burada Yiğit Pro yazıyor. Yiğit Pro'ya ama şöyle şöyle tıklayıp gidebilseydim. Oluyor mu öyle yorumlarda yazın? Oluyorsa vallahi ben hiç teleport yazmaya gerek yok. Elim mu? Herkes yapsın öyle. Ah vallahi mis. Ama gel dediğinde geçsin. Git dediğinde gitsin. Belki adamın işi vardır ya. Şöyle bir gidelim. Abi baya baya yukarı çıkıyoruz ya. Bir elytram olsa da şuradan uçsam şöyle. Şunu merak ettim. Ben burayı kazdım azıcık da. Sizlere gösterelim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce şöyle bir kazmıştım ben burayı. Çölde sölmüştüm. Burada biz çölde olsak şöyle ölmüştük. Buradan atlasam vallahi ölürüm. Ama ben adam olmuşum. <laughs> Ölmedim. Niye? Şu arka taraftaydı herhalde ya. Şu tarafta. Ben piramit sanmıştım, ben kırmışım. Arka tarafından. Bu muydu? Buydu herhalde. Asbaya bu da değil. Ne bu? Bunu sizlere göstereceğim arkadaşlar yani.
Neyse arkadaşlar, şimdi gidelim evlerin oraya. Videoyu da bitireyim. <clears throat> Hastayım ya. Of of. Şur muydu? <laughs> Aynen aynen buydu. Ben işte. Şöyle bir yer. Şöyle kum ekleyeceğim. Ay çöle kum. Ay çöl zaten kum var. Kum var da. Hiç kum sıkıntımız olmayacak arkadaşlar zaten. Görüyorsunuz çöl. Bildiğin çöl. Ah. Çöl sıkıntısı da çekmişiz. Çöle de yapalım ev. Çöle ev yapacağım arkadaşlar. Çöle ev. Sıcakladığımı. Yazları oraya gideriz. Kışları burada dururuz. Öyle de oradaymış. Koşu koşu gidelim. Lan çabuk video uzuyor. Lan koş. Koş lan video ya şimdi 14 dakika olacak. Olmaz. Gideyim hemen bitireceğim arkadaşlar. Allah senin belanı versin zombi gibi. Arkadaşlar videomuzu böyle bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Videoya 5 adım like gelsin.